Biz bize düşeni yaptık. elli günlük bir kampanya, çok uzun değil, çok kısa da değil. Propaganda süreci tamamlandı. Artık adaylar, siyasetçiler, siyasi partiler, genel başkanlar söyleyeceklerini söylediler. Şimdi söz sırası vatandaşta. Kampanya boyunca bir mottomuz vardı. Mühür kimdeyse Süleyman odur. Bugün artık bunu çok iyi idrak ediyoruz. Mühür kimdeyse Süleyman odur. Mühür vatandaşta, Süleyman vatandaş, mührü Süleyman dediğimiz. Dolayısıyla vatandaş yarın sandık başına gidecek. Dinledi, anladı, öğrendi. Sadece elli günlük kampanya döneminde değil, yirmi yıllık iktidar sürecini de elbette ki değerlendirecek genel anlamda ve Ankara Büyükşehir özelinde son beş yıllık Büyükşehir Belediye Başkanlığı karnesini de vatandaş oya sunacak, oylayacak. Vatandaş Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin son beş yıllık karnesini de oylayacak. E, dolayısıyla söz sırası vatandaşta, sandık başına gidecek ve son sözü söyleyecek. Bugün artık vatandaşın iradesine saygı duyma günüdür. Ben vatandaşlarımıza açık bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bütün Ankaralılara ve Türkiye geneline. Sandık başına lütfen gidin. Bu seçim sandığa katılımın en yüksek oranda gerçekleştiği bir seçim olsun. Hava güzel, atmosfer çok iyi. Evde kalmayalım. Sandık başına gidelim. Oyumuzu kullanalım. En yüksek katılımı bu seçime yönelik olarak gerçekleştirelim. Bizi oy vermediklerimiz değil, oy verdiklerimiz yönetsin. Şehirlerin yöneticilerini oy vermeyenler değil, oy verenler belirleyecek. Dolayısıyla sandık başına gidersek bizi kimin yöneteceğini biz belirlemiş olacağız. Gitmezse evde rahatı tercih edersek sandık başına gidenler bizi yönetecek olanları belirlemiş olacak. Ondan sonra eyvah para etmez. Sandığa gidelim, oyumuzu kullanalım. Ve lütfen oylara sahip çıkalım. Oylara sahip çıkalım, oylara sahip çıkalım. Sandık bölgesinde kalalım. Oyumuza, emanetimize sahip çıkalım. Hangi partinin seçmeni olursa olsun, seçmen hangi partiyi tercih etmiş olursa olsun, oylar hangi partiye kullanılmış olursa olsun kutsaldır, milli iradenin yansımasıdır. Bu yansımaya el birliğiyle ve hep birlikte sahip çıkmak boynumuzun borcudur, vatandaşlık görevidir, demokratik bir ödevdir. Sonrasında da ortaya çıkacak neticeye herkesi ve her kesimi saygı duymaya davet ediyor. Kimse kimsenin oyunu alacak değil. Hiçbir parti bir başka partinin oyunu kapacak değil. Vatandaş iradesini farklı bir yönde tezahür ettirmek istiyorsa mutlaka su akar, mecranı bulur. Karar verecek olan vatandaştır. Madem ki hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyoruz, milletin sandığa da, oyuna da, pusulasına da, mührüne de kendi aklıyla sahip çıkacağına inanmamız lazım, güvenmemiz lazım. Vatandaş iradesini hiç kimse hafife almasın.
Hiç kimse bir kenara kaldırıp atmasın ve hiç kimse bir başka siyasi partiyi lütfen suçlamaya kalkışmasın. Tamam, biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın Suat Kılıç sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor. Değişimin vakti geldi. Yeniden Refah Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayımız Sayın Suat Kılıç sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor.
Var mısınız? Varız. Var mısınız? Varız.
Yeniden Refah Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Artık alternatif var, artık yeniden refah var. Gençler, gençleştirelim gençler. Artık değiştirelim. Refaha kavuşmak için son bir Yeniden Refah, yeniden Ankara.